Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ünal Aysal'ın literatürümüze eklediği çilek tanımı bu çilektir işte. Yani çilek transferi nedir? Dries Mertens'tir, öyle söyleyeyim.
Valla e, bu transfer döneminde e, Erman Gönülşen'i tebrik ediyorum.
Biraz Galatasaray konuşalım.
Bizi gerçekten çok net, doğru bilgilendirdi.
Evet.
E, çok fazla sekmesi olmadı. Varsa bir bildiği bu konuda gerçekleşme ihtimalini yüksek görüyorum. Yani e,
Zaten e, haber evet Erman verdikten sonra da birçok yerde de yeni evet paylaşıldı, gördüm.
paylaşıldı, paylaşıldı. E, Galatasaray'ın e, hani geç oldu ama sert hamleler yapıyor.
Var mı Mertens görüntülerimiz?
Ne dersin Senat? Yani kadro açısından e,
Sevgili yönetmenim.
Hocam,
o orta sahadaki sıkıntıyı, geçen sene yaşadığı sıkıntıyı bertaraf etmek yönünde önemli hamleler yapıyor.
şimdi ben hocam Galatasaray'ı şöyle okuyorum.
Lütfen.
Sayın Dursun Özbek bir enkaz devraldı.
Yüzde yüz.
Sadece takım olarak değil ama onu da
Tabii tabii yani
Her anlamda, her anlamda.
belirtiyorsun değil mi?
yani bir kere buradan yani ben mesela bazen sen işte Djokovic, Federer kıyaslaması yapıyoruz ya, nereden <laughs> kim ne yaşadı o da başarı kıssası.
Gene gel, gelmeyelim, gelmeyelim.
Hani hangi ortamlardan geldiler gibi. Biz zaten sohbet ediyoruz Erbatur'la, onu söylüyorum. Dolayısıyla ne aldı Sayın Dursun Özbek? Sayın Dursun Özbek ne aldı? Yapılanma sürecine girmiş bir Galatasaray ki Türkiye'nin gelmiş geçmiş en başarılı teknik direktörüne bile sabır gösterilmeyen bir ortam.
Doğru.
Seçimin oldu olmadı oluyordu denen bir ortam. E, tazminatı olan bir teknik adam. Yatırım yapılan oyuncuların, oyuncular istenen verimin alın, alınamadığı bir.
Bir yıl mukavelesi olmasına rağmen gitmek isteyen önemli oyuncular.
Doğru. Yani say say bitmiyor.
Bitmiyor.
Sabırsızlık vesaire derken dolayısıyla hani şunun üzerine de bir şey inşa edeyim diyebileceği bir şey yok.
Temel yok.
Yani şurası yani bir Kerem var. Kerem var. Hani tamam yani Kerem var, onu söyleyeyim.
Zaten geçen sene bir Kerem vardı yani.
Adana Demir'den devreden bir Yunus Emre Akbaba var.
Onun Onun, onun dışında onun dışında sıfırdan idari olarak, teknik, taktik olarak her açıdan
Montella Hoca'nın da aklına Galatasaray adasını da yaz.
Evet.
Tabii yaz.
ada tebrik ediyoruz.
Evet.
Orada yönetimin de büyük katkısı olduğunu duyduk.
Aynen öyle.
Ee, çok da güzel bir ada zaten.
Çok değerli.
Evet.
Çok ve çok
Çok değerli, çok kıymetli bir yerde.
Şimdi ben
ya ben sen de çok gitmişsindir. Çok özel bir yer.
ben bir kere gittim.
Evet.
Ee, bir kere kısmet oldu. Dolayısıyla makarayı geriye sardığında çok büyük problemlerle boğuşarak, ki bu arada haberler çıktı işte futbol yönetimiyle alakalı fikir ayrılığı falan, bunlar da yaşanmıştır. Hoca değişikliği derken sen kökten orta sahayı değiştirip Haris Seferovic gibi bir önde oyun kurucu golcü, oyun kuruyor adam sana ya.
Çok özel.
Hani hem gol atıyor hem oyun kuruyor. Orta sahada oyun kuruyor.
Orta saha.
Yani Mertens'e gelirse zaten farklı bir seviye oyuncu.
O çilek, çilek o. Pastanın çileği.
E, Çilek ve savunmada da, savunmanın merkezinde de oyun kuracak bir yapıya ulaşması gerekiyor.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray bombayı patlattı. Mertens İstanbul'a geliyor.
Galatasaray, Napoli'de forma giyen Belçikalı Mertens ile anlaşma sağladı. Yıldız isim ile bir artı bir yıllık sözleşme imzalandı. Transferlerini sonlara saklayan Galatasaray bombalarını birer birer patlatıyor. Sarı Kırmızı ekip son olarak İtalyan temsilcisi Napoli'de forma giyen Belçikalı milli oyuncu Mertens ile bir artı bir yılına anlaştı. otuz beş yaşındaki futbolcu dört milyon euro yıllık ücret alacak. Mertens'in Galatasaray'la anlaşmasından sonra bu akşam veya yarın sabah İstanbul'da olması bekleniyor. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Mertens hakkında ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'da stopere iki sürpriz öneri. Bu sezon Lucas Torreira ile yedinci transferini yapmaya hazırlanan Galatasaray, stoper transferi için de çalışmalarını sürdürüyor. Marcao'nun ayrılığı sonrası Abdülkerim Bardakçı'yı Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin elinden alan sarı kırmızılı takım en az bir stoper transferi daha yapmayı planlıyor. Menajerler aracılığı ile Galatasaray'a iki deneyimli stoper önerildi. Zenit forması giyen otuz iki yaşındaki Hırvat stoper Lovren sarı kırmızılı takımın transfer gündemine girdi. Ayrıca Lyon forması giyen Boateng menajerler tarafından Galatasaray'a teklif edildi. İki oyuncu da sarı kırmızılı takıma gelmeye sıcak bakıyor. Lovren ve Boateng ile ilgili son kararı teknik direktör Okan Buruk ve Galatasaray Transfer Komitesi verecek. Sevilla'da Victor Nelsson'dan vazgeçmiyor. Bu sezon Galatasaray savunmanın bel kemiği olan Marcao'yu kadrosuna katan Sevilla bir de Victor Nelsson'u kadrosuna katmanın peşinde. Marcao'yu bonuslarla birlikte on beş milyon euroya bitiren Sevilla, Nelsson için de benzer bir yöntem düşünüyor. Sevilla'dan gelen on iki milyon euroluk teklif düşünülmeden reddeden Galatasaray'ın Nelsson için tok satıcı oynaması İspanyolları köşeye sıkıştırdı. on beş on yedi milyon euro arasında ikinci bir teklifle işi bitirebilir. Galatasaray'a Bayern Münih'ten hoca. Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur'un altyapı ile ilgili önemli hazırlıklar yapıyoruz. Bunlar için ciddi bir fon oluşturulmuş olacak. Onun geliri sürekli altyapıya gidecek sözlerinin perde arkası aralandı. Sarı Kırmızı Kulüp Bayern Münih altyapısına görev yapan bir ismi Florya'ya getirmek ve gençleri emanet etmek için çalışmalara başladı. Galatasaray yapacağı bu hamleyle alt yaş kategorilerinde yepyeni bir yapılanmaya gidecek. Alex Telles'in de yeni adresi Sevilla oldu. Sevilla bir süredir gündemde olan Manchester United'dan Alex Telles transferini açıkladı. İspanyol ekibinden yapılan açıklamada Brezilyalı sol bekin kiralık olarak transfer edildiği belirtildi. Sevilla, Manchester United'a ödenecek kiralama ücreti ve yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun alacağı ücrete dair bilgi ise paylaşmadı.
Galatasaray'da Rugani için kötü haber geldi. İtalyan basında yer alan haberde Juventus'ta yeni sezonda kadroda düşünülmeyen Rugani için en tatmin edici teklifin Galatasaray tarafından yapıldığı belirtildi. Buna rağmen yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun kişisel ve ailevi endişeleri nedeniyle Türkiye'ye transfer olmak istemediği kaydedildi. İtalyan savunma oyuncusunun Serie A'da kalmak istediği ve Empoli, Sampdoria, Hellas Verona ekiplerinin kendisiyle ilgilendiği aktarıldı. üç ekibin de Rugani'yi kiralık olarak kadrosuna katmak istediği ancak yıllık üç milyon euro olan maaşını ödemekte sıkıntı çekecekleri ifade edildi. Bu nedenle Rugani'nin maaşının bir bölüm Juventus'un ödemesi gerektiğinin altı çizildi. Geçtiğimiz sezon Juventus'ta on sekiz maçı çıkan Rugani bir kez fileleri havalandırdı. Güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro olarak gösterilen tecrübeli savunma oyuncusunun Torino temsilcisiyle iki yıllık daha sözleşmesi var. Ali Akman da Türkiye'ye geldi. Galatasaray'ın her konuda anlaştığı genç forvet Ali Akman önceki gün Türkiye'ye geldi. Başarılı golcü havalimanından Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in oteline geçti. Ardından Başkan Dursun Özbek ve idarecilerle bir araya gelen Ali Akman'la son görüşme yapıldı. Sarı Kırmızıların Ali Akman'ı kısa süre içerisinde resmi olarak açıklaması bekleniyor. Galatasaray, Ali Akman için Alman ekibi Frankfurt'a herhangi bir kiralama bedeli ödemeyecek. Ali görüşmeler sonrası memleketi Bursa'ya geçti. Morutan'ın yeni durağı Pisa. İşte opsiyon ücreti. Galatasaray'ın geçen sezon başında Romanya'dan dört milyon euroya transfer ettiği Morutan kiralık olarak İtalya'ya gönderildi. yirmi üç yaşındaki sağ kanat oyuncusu için Serie B ekibi Pisa ile anlaşma sağlandı. Sarı Kırmızıların yaptığı anlaşmaya göre Rumen futbolcu için üç yüz bin euro kiralama bedelini alacak ve oyuncunun maaşını İtalyanlar ödeyecek. Bununla beraber eğer Pisa Serie A'ya yükselirse altı milyon euroya oyuncunun bonservisini zorunlu şekilde alacak.